Size takdim
Bu ödülü DNA onarımı üzerine olan çalışmalarım için aldım. Ben iki konuda çalıştım. Biri DNA onarımı, öteki de circadian clock dediğimiz, circadian saat dediğimiz günlük yaşamımızı kontrol eden mekanizma. İkisinden de alabilirim diye düşünüyordum. Bu ödülü DNA onarımı üzerinde olan çalışmalarım için aldım.
onarımı üzerinde çalışıyorsunuz.
40 yıl.
40 yıldır.
Evet.
40 yıldır DNA onarımı üzerinde çalışmalarınız var.
Evet.
Bu konuda makaleler yazdınız mı? Bu konuda bilim dergilerinde yayınlanmış makaleleriniz var mı? Ne tür çalışmalarınız oldu?
Tabii 400'e yakın makalem var bu konuda.
400'e yakın makale yazdınız DNA onarımı konusunda.
Evet. Evet.
Bu ödülü
Bütün toplamı Süleymaniye'yi inşa eder gibi taş taş koyuyorsunuz. Sonunda Süleymaniye oluyor. Bu da öyle. Yani.
şu anda peki ulaştığınız bir nokta var mı DNA onarımı?
Şu anda ulaştığımız bir nokta, geçen Mayıs ayında DNA onarım, insan genomunun DNA onarım haritasını çizdik. DNA, insan genomunun istediğiniz noktasında DNA onarımı nasıl olur onu keşfettik. Nerede dağ var, nerede ova var DNA onarımında o en son buluşumuz o.
Ve bu buluşunuz sanıyorum Nobel Komitesi'nin dikkatini çekti.
Ya bundan önce Nobel karar vermişti. Çünkü Nobel şeyleri Şubat'ta oluyor. Bu çalışmamız Mayıs'ta olmuştu. O dediğim gibi ondan önceki araştırmalarımız dikkate alınarak buna layık görüldük.
Hı hı. Nasıl bir eğitim aldınız Türkiye'de?
Ben Mardin Savur ilçesindeyim. İlk ve ortaokulu Savur'da okudum ve olağanüstü öğretmenlerim vardı. Ben ilk ve ortaokulda çok güzel eğitim gördüm. Ve ben Türkiye'deyken Savur'da lise yoktu. Liseyi Mardin'de okudum. Ve tekrar söylemek istiyorum. Orada da olağanüstü öğretmenlerimiz vardı. Bizi çok iyi yetiştirdiler. Benim sınıfımdan sanırım 20 tane profesör çıktı. Bizi çok çok iyi yetiştirdiler.
20 tane profesör.
Evet. Ondan sonra da bir İstanbul Tıp'a gittim. İstanbul Tıp'ta okudum.
İstanbul Tıp'ta okudunuz.
Evet, İstanbul Tıp
Hı hı.
Ben İstanbul Tıp'tayken İstanbul Tıp Avrupa'nın en ileri gelen tıp üniversitelerinden biri. Ben tıp ikinci sınıftayken biyokimya dersi aldım ve o zaman DNA'nın ne olduğunu öğrendim ve çok ilgimi çekti. Mezun olduktan sonra ben sağlık ocağı doktorluğu yaptım Mardin'de ve o vesileyle bütün Mardin ilçelerini Mazda dahil gezdim, gördüm ve orada halkla çok iyi kaynaştım. En mutlu günlerimi orada geçirdim diyebilirim. Fakat doktor olarak yeni bir şeyler yapamıyorsunuz. Verilen tedavi usullerini kullanıyorsunuz. Ben yeni bir şeyler tıbba, bilime yeni bir şeyler katmak istedim. Ve o nedenle bilim yapmak için Amerika'ya geldim.
Amerika'daki peki ortamınızdan memnun oldunuz mu? Nasıl gelişti Amerika'daki hayatınız? İlk geldiğinizde?
Amerika'da ilk geldiğimde tabii buraya uyumda biraz zorluk çektim. Fakat bilimsel yönden değil, sosyal yönden. Çünkü burası bizim memlekete göre o zamanlar çok farklıydı. Fakat bilimsel yönden bizi çok iyi yetiştirdiler. Yani ben buraya geldiğimde bilimsel yönden güçlük çekmedim. Tabii çok çalıştım, çok fedakarlık yaptım. Fakat buradaki üniversite öğrencilerinden bir eksikliğim, bilimsel yönden bir eksikliğim yoktu. Her önemli konuda çalışan binlerce bilim adamı vardı. Mesela DNA onarım konusunda Amerika'da, Avrupa'da, Japonya'da, bütün dünyada çalışan binlerce bilim adamı vardır. Ve Nobel'i bu konuda almak demek, bu binlerce bilim adamlarından en başarılı, en fazla katkısı, en önemli katkı yapmış üç kişiden biri anlamına gelir ve o bakımdan tatmin edicidir. Bu Nobel'in özelliği o. Bununla ilgili çok mutluluk duyuyorum. Kendi memleketim adına çok mutluluk duyuyorum. Çok memleketime görevimi yaptım diye hissediyorum. Benim için çok önemli. Özellikle Türkiye'deki gençlere seslenmek istiyorum. Çok kargaşık şeylere, politik işlerle vakit geçirmeden Bilim ve teknolojide eğitim görsünler. Hem memlekete hem dünyaya insanlığa katkı yapsınlar. O zaman Türkiye Avrupa ile Amerika ile dengeli olur. Aynı DNA onarım üzerinde çalışıyoruz ve circadian clock üzerinde, saat üzerinde çalışıyoruz. Aynı çalışmalara devam ediyoruz.
Bu laboratuvar sadece DNA çalışmaları için mi oluşturuldu?
Hem DNA hem de circadian saat üzerinde kullanılıyor. Bundan ayrı bizim fare kolonimiz var. O tabii onlar ayrı yerde. Renkli olsun. Ha. Öğrencim DNA onarımının bitkilerde nasıl olduğunu keşfetmeye çalışıyor. Biz insanlarda veya bakterilerde nasıl çalıştığını bulduk. Bir binadadık. Bu işte bu fazlerin çalıştığı bu bitkilerde görüyorsunuz bu bitki hücreleri ve bunlarda DNA onarımı nasıl oluyor, o fazla onu bulmaya çalışıyor.
Hı hı. İşte, siz ne zamandır bu üniversitedesiniz? Biraz kendinizden bahsediniz.
Ben Erciyes Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde öğretim görevlisiyim.
Hı hı.
Öğrenciyken Aziz Hocam yanına gelmeyi çok istiyordum zaten.
Hı hı.
Yazdım mezun olmadan önce. Sağ olsun kendisi de kabul etti. Mezun oldum, tezimi savundum. Daha sonra da Aziz Hocam'ın labına geldim. 6 ay oldu, 6 aydan daha fazla oldu geleli.
Hı hı.
Böyle devam ediyoruz Aziz Hocam'la. Çok mutlu olduk bugün kendisinin başarısını duyunca.
Hı hı.
Gerçekten çok önemli bir olay. Bir Türk'ün bunu başarmış olması bizim önümüzü açtı.
Hı hı.
Nobel ödülünü de bekliyorduk işin açıkçası laf olarak. Çalışma iyi bir çalışmaydı. Ve hoca sürekli çalışıyor bu alanda. Çok iyi yayınları var. Bir gün öncesinden lab meeting vardı. Orada da aslında söz konusu olmadı. Bu sabah hepimiz öğrendik. Hani şaşırdık, çok sevindik ama beklenen bir şaşkınlıktı diyeyim bu.